Mandalina'nın faydaları. Mandalina böbreklere iyi geliyor. Kış aylarının vazgeçilmez meyvesi olan mandalinanın insan sağlığına oldukça faydası var. İçerisinde bulundurduğu vitamin ve mineraller sayesinde sağlığımıza oldukça faydalı. Bunlar neler? Kansere karşı kalkan oluşturan bir meyve. Kış aylarının vazgeçilmez meyvelerinden bir tanesi olan mandalina, içerisinde bulundurduğu vitamin ve mineraller sayesinde kansere karşı kalkan görevi oluşturmaktadır. Bunun yanı sıra halk hastalıklarının yaşanma riskini de azaltmaktadır. Bağırsakları korur. Çok az insan mandalinaların da mükemmel bir lif kaynağı olduğunu ve portakaldan daha kolay sindirildiğini bilir. Bu özelliği sayesinde bağırsakların korunmasına ve düzenlenmesine yardımcı olur. Kolesterol seviyesini düşüren mandalina, kan şekerinin de dengelenmesine yardımcıdır. Kemik sağlığını geliştirir. Orta büyüklükte bir mandalinada bir mineral olan yaklaşık 126 miligram potasyum bulunur. Potasyum vücudun tüm organlarını, hücrelerini ve dokularını etkiler. Bu mineral böbrek, kas, sinir, kalp ve sindirim sisteminin düzgün çalışması için gereklidir. Yaraların iyileşmesine yardımcıdır. Mandalina içerisinde bol miktarda C vitamini barındıran bir meyve, bu özelliği sayesinde bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olmakta. Bu meyve aynı zamanda çok güçlü bir antioksidandır. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.